Hiçbirimiz umutsuzluğa kapılmayacağız. En zor koşullarda Türkiye'yi aydınlığa çıkarmak bizim görevimizdir. Tarihin bize yüklediği bir görevdir bu. Açık ve net söylüyorum. Değil altılı masa, Türkiye'nin aydınlığa çıkması için gerekirse on altılı masa kuracağım. Yeter ki Türkiye'yi aydınlığa çıkaralım.
İYİ Parti Kalkınma Politikaları Başkanı ve İzmir Milletvekili Ümit Özlale, C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun değil altılı masa, Türkiye'nin aydınlığa çıkması için gerekirse on altılı masa kuracağım sözlerine tepki gösterdi. Dün akşam katıldığı bir canlı yayında gündemdeki konuları değerlendiren Özlale, bize düşen şey Millet İttifakı'nın nerede yanlış yaptığını bulmaktır, dedi.
Tabii bir, yeni bir ittifak mümkün. E, fakat burada, e, burada Eren Erdem'e katılıyorum. Yeni bir ittifak mümkün. Yeni bir ittifak e, nasıl olur? İşte orada da Kemal Bey'le biraz ters düşüyor olabiliriz. E, gerekirse altılı ya da on altılı masa e, kurarım dediğiniz zaman altılı masadaki o bütün sürecin olumlu gittiği e, varsayımı üzerine bu cümleyi kurmuş olursunuz. E, biz kaybettiğimiz bir seçimden gerekli dersleri almak zorundayız. Biz bir seçim kaybettik. Millet İttifakı olarak kaybettik. E, desteklediğimiz Cumhurbaşkanı bir seçim kaybetti. İYİ Parti olarak istediğimiz oyu alamadık. Biz de seçim kaybettik denebilir. Şimdi bize düşen şey bu Millet İttifakı ve daha sonrasında işte altılı masayla beraber genişleyen Millet İttifakı'nın nerede yanlış yaptığını bulmaktır. Biz İYİ Parti olarak seçim kazanmak istiyoruz. İYİ Parti olarak belediye kazanmak istiyoruz. İYİ Parti olarak bizim yerel yönetimlerdeki gücümüzü göstermek istiyoruz.